Ve tam orada dur. Evet bakın, bu hız trenindeki kişi benim. Şu anda sanki dünyanın en hızlı trenine değil de çocuklar için yapılmış bir tanesine biniyormuşum gibi hiçbir şey hissetmiyorum. Ama şimdi en baştan başlamak için iki ay öncesine geri saralım. Olamaz, yine mi? Bu hafta üçüncü kez işe geç kaldım ve bu sefer herhalde beni kesin işten atarlar ama sorun yok. O sıkıcı ofis işini zaten pek sevmiyordum. Ben neye bayılıyorum biliyor musunuz? Luna Park'taki hız trenlerine. Bu yüzden hız trenleriyle ilgili bir iş ilanını gördüğümde hemen verilen telefonu aradım. Ve yeni işim artık dünyanın dört bir yanındaki eğlence parklarında bulunan hız trenlerini test etmekti. altmış günlük bir işti ve önümüzdeki iki ay boyunca her gün hız trenlerine binecektim. Birinci gün. Bu işe alınan tek kişi ben değildim. Görünüşe bakılırsa hız trenlerini test etmek için erkek, kadın, yaşlı, genç, kısa, uzun, farklı tipte insanları işe almışlardı. Yapmamız gereken şey trene binip sonra kendimizi nasıl hissettiğimizi rapor etmemizdi. İş New Jersey'deki dünyanın en uzun hız treni Kingda Ka'da başladı. Kingda Ka, yüz otuz dokuz metre yüksekliğiyle Özgürlük Anıtı'ndan daha fazla ve Büyük Gize Piramidi kadar bir yükseklikte. İkinci gün. Güneye hareket ettik ve Pennsylvania, Ohio ve Virginia'daki trenlere bindik. Bazı trenler o kadar eğlenceli değildi ve benim çok daha heyecan verici bir şeye ihtiyacım vardı. Kendimi şu an gayet enerjik ve mutlu hissediyorum ve uzun bir iş gününün ardından otele döndüğümde bile hiç yorulmuş olmuyorum ve hatta akşamın ilerleyen saatlerinde biraz spor yapıyorum. Her neyse, hız trenleri bizim için ne kadar eğlenceli olursa olsun beyniniz elbette sizi yerin yüzlerce metre yukarısında havada görüyor. Bir sonraki adımda hangi yöne gideceğinizi kestiremiyor ve bunu bir tehdit olarak algılıyor. Tehlikeli görünen bir durumla karşılaştığınızda beyniniz bununla başa çıkmanızı sağlamak için vücuda enerji pompalayan adrenalin salgılar. Bu aynı zamanda küçük çapta yaşanan stresli durumları bile aşmanızı sağlar. Daha üç gün önce yaşadığım hayattan oldukça bunalmıştım. Yeni bir iş ve kalacak yer aramak zorunda kalacağım için endişeliydim. Şimdi ise kendimi hiç stresli hissetmiyorum ve bu gece on beş kilometre koştum. Hız trenine bindiğinizde nabzınız hızlanır ve kan basıncınız artar. Ayrıca oksijenin vücudunuzun her yerine ulaşmasını sağlayan kan dolaşımı artar. Ben belki de bu yüzden kendimi çok iyi hissediyorum. Sebebi ne olursa olsun hız trenine binmek harika bir his. sekizinci gün. Bugünün bir bölümünü Latin Amerika'nın en ünlü tema parkı olan Six Flags'te geçirdik. Oradaki en sevdiğim tren Superman El Ultimo Escape'ti. Trenin hızı burada yüz yirmi kilometreye ulaşıyor ve tren iki kere üç yüz altmış derecelik sarmal dönüşler yapıyor. Artık Kuzey Amerika ile işimiz bitti ve şu anda bir hafta geçireceğimiz Güney Amerika'ya gidiyoruz. Şu anda bir eğlence parkından diğerine seyahat ediyor olduğumuz için hayatım gerçek anlamda uçak ve trenlerde geçiyor olsa da kendimi yorgun hissetmiyorum. Ve hala her gün on beş kilometre koşuyorum ki bu şaşırtıcı. Bu arada bize hız trenlerinin tarihçesini incelememiz için birer kitapçık verildi. Meğer hız trenlerinin yapımında on sekizinci yüzyılda Rusya'daki kızak yollarından esinlenilmiş. Bu kızak yollarının yüksekliği yirmi dört metreymiş ve yana doğru elli derecelik bir açısı varmış. Ancak ilk hız treni bin sekiz yüz dört yılında Fransa'da inşa edilmiş ve vagonu tekerlekliymiş. Her neyse.
on beşinci gün. Brezilya, Arjantin ve Şili'deki eğlence parklarına gittik. Bir profesyonel olarak Brezilya Hopi Hari'deki Katapult treninin bayağı havalı olduğunu söyleyebilirim. Bu tren önce ileri doğru gittiğiniz ve sonra aniden geriye doğru gittiğiniz dikey bir kavise sahip. Nihayet Avrupa'ya gidiyoruz. Daha önce hiç Avrupa'ya gitmedim ve şimdi Fransa, İspanya ve diğer birçok ülkedeki en iyi hız trenlerini test etmek üzereyim. Kulağa hoş geliyor ama ben nedense bunun için pek heyecanlı değilim. Evet, eğlenceliler ama bundan biraz sıkılmaya başladım. Belki de bu konu sadece saat farkından dolayı yaşadığım uyku sersemliğidir. Güney Amerika'dan sonra çok sevdiğimiz hız trenlerinin artık o kadar heyecan vermediğini fark ettim. Artık kendimi enerjik de hissetmiyorum. Hatta tam tersi, gün sona erdiğinde kendimi daha önce hiç olmadığım kadar yorgun hissediyorum. Beynim vücudumda sürekli meydana gelen tuhaflığa alışmış olmalı ki bindiğim her trenin manevrası artık bana çok tahmin edilebilir geliyor. Ayrıca boynum ve sırtım biraz ağrıyor. Trendeyken ani ve zorlu hareketler vücudunuza çok fazla baskı uyguluyor ve vücudunuzun büyük bölümü trenin koltuğuna bağlanmış sabit dururken aynı şey başınız için geçerli değil. Boynunuz başınızı desteklemek ve tren başınızı rastgele sağa sola savururken onu yerinde sabit tutmak için pek çok iş yapar. Dolayısıyla boynumun ağrıması pek şaşırtıcı değil. Ayrıca beyniniz ve iç organlarınız da aslında vücudunuzun içinde biraz hareket eder. Böyle bir durum da var. Yani vücudumun sanki artık bir molaya ihtiyacı varmış gibi gelmeye başladı. Ama bir iş sözleşmesi imzaladım ve önümüzde daha altı hafta var. otuzuncu gün. Avrupa deneyimlediğimiz birkaç güzel hız treni sayesinde oldukça eğlenceli geçti. Kişisel olarak Avrupa'da en sevdiğim hız treni Almanya Hansa Park der Schwur des Kernan. Bu trenin yolculuğu tamamen karanlıkta başlıyor ve bundan sonra ne olacağı hakkında hiçbir fikriniz olmadan inanılmaz bir müzik eşliğinde yolculuğa devam ediyorsunuz. Ben bile etkilendim. Ama bu o ayki üç yüzüncü hız treni tecrübem olmasaydı kesinlikle daha çok keyif alırdım. Sırtım ve boynum hala ağrıyor. Hatta kendimi daha iyi hissetmem için biraz merhem bile almam gerekti. Ama merhemin bir yararı olmadı. Sonuçta ertesi gün işe dönmüştüm. Otelde yaptığım tek şey uzanıp uykuya dalmaya çalışmak. Uykuya dalmak bayağı zorlaştı. Bu adrenalin sebebiyle oluyor. Ben de bu yüzden gevşeyip film izliyorum. Keşke bütün gün oraya buraya savrulduktan sonra gezimize ara verip eve geri dönüp biraz dinlenebilseydim. Ama bunu yapamam. Bir sonraki durağımız Batı Asya. Ne harika, daha bir ayım var. kırk beşinci gün. Birleşik Arap Emirlikleri, Japonya ve Çin'e gittik. Bu ülkeler daha önce hiç bulunmadığım dünyanın en iyi tema parklarından bazılarına sahip. Birleşik Arap Emirlikleri'nde ismi Formula Rossa olan dünyanın en hızlı hız trenine bindik. Bu hız treni saatte iki yüz kırk kilometre hıza ulaşıyor. Bu Amerika'daki herhangi bir otoyoldaki hız sınırından çok çok daha fazla bir değer. İki ay önce böyle bir fırsatım olacağını duysaydım herhalde deli gibi çığlık atardım. Ama şu anda vücudumun bir arada kalmasını çok daha önemsiyorum. Boynumun en son ne zaman iyi olduğunu bile artık hatırlamıyorum. Artık sanki kafam yerinden kopacakmış gibi geliyor. Her hız trenine bindiğinizde başınız yaklaşık beş kat daha ağırlaşır. Ve onu destekleyen tek şey zavallı boynunuzdur.
Bunların hepsi yer çekiminin sizi dünyanın merkezine doğru çekmesinden kaynaklanır. Bir hız trenindeyken yer çekiminin etkisi yerde olduğunuzdan çok daha yüksektir. Ve yer çekimi tam da hız trenlerinin çalışmasını sağlayan bir şeydir. Çünkü hız trenleri yer çekiminden faydalanılacak şekilde tasarlanırlar. Tren yükselirken vücudumuza enerji yüklenir. Sonra inişte bu enerji serbest kalır. Yani hız trenlerinin yolculuğu yükselişte enerji birikimiyle inişlerde bu enerjinin salınmasının bir birleşimidir. Ama tren yükseldikçe yer çekimi kuvveti de artar. bir G yerde dururken hissettiğimiz normal çekim kuvvetidir. Ortalama olarak bir kişinin vücudu beş G'ye kadar olan çekim kuvvetini kaldırabilir ve bizim bir hız trenindeyken deneyimlediğimiz şey de budur. beş G'lik yer çekimi kuvvetini deneyimlerken kilonuz beş kat artar. Yani normalde altmış sekiz kilo ağırlığındaysanız bir hız trenindeyken kilonuz üç yüz kırk kiloya karşılık gelir. Ve başınız da bu sırada beş kat daha ağır çeker. Yani evet, benim de boynum bu yüzden ağrıyor ama sorun değil. İşimin bitmesi için geriye sadece iki hafta kaldı. Sonunda eve döndüm ve kendimi hiç bu kadar iyi hissetmemiştim. Paramı aldım ve şu anda dünyanın en iyi hız trenlerini deneme şansını elde etmiş biriyim. Bu harika bir şey ama o kadar yorgunum ki şu an tek önemsediğim şey kendi yatağım ve huzurum. Yalnız işin iyi yanı hayatımda geçirdiğim bu zor dönem pek de umurumda değil. Kendimi bu kadar yorgun hissetmeme rağmen ve kulağa çok çılgınca gelse de yaptığım şey son derece sağlıklı bir deneyimdi. Ama yine de sanırım hız trenlerinden bir süre uzak duracağım. Çünkü yaşadıklarım bana fazlasıyla yetti.